Herkesin mikrofonu bugün İskenderun'da.
İskenderun'da yeni belediye başkanı geldikten sonra bir şeyler düzeldi biraz. Yani bayağı bir emek ediyor. Farkındayız. Bak görebildiğiniz gibi bak her yeri yaptılar. Normal İskenderun'da o kadar çok da sıkıntılı bir durum yok yani Antakya'ya göre. Öyle düşünüyorum. Antakya'ya devletimizin onların yanında olmasını istiyorum yani her türlü konuda. Devlet zaten yanlarındaydı, daha fazla olmasını istiyorum Antakya'nın.
Diyor.
Hayatı sıkıntılı geçiyor. Sıcaklar var, rutubet var, yıkım var. Ondan sonra hayat pahalılığı var. Yani çok sıcak, terliyoruz bol bol. Rutubetten <laughs> başımız belada. <laughs> Söyleyecek başka bir şey yok. Bir de hayat pahalılığına bir önlem alınsa da çok iyi olur. Bir, ikincisi yani İskenderun'un altyapısı çökmüş zaten. Altyapısı çökmüş. Yağmur yağdığı zaman veyahut da biraz poyraz estiği zaman her tarafı su basıyor. Bunlara bir çözüm lazım.
Deprem İskenderun'u mahvetti. İnsanlar yani temizlik yok. Sinek çok. Ne bileyim daha buna benzer bir sürü şeyler. Yıkıklar daha yıkılacak olan yerler daha temizlenmedi. Yani o konuda biraz müzdaribiz. Sahilin şey alması yani onarılması, sahile iyi bir yatırımların yapılması. Eski şey kalmadı yani. Eski ne diyeyim, eski canlılık kalmadı İskenderun'da maalesef. Benim esas memleketim Antakya. Benim çok kaybım var Antakya'da. Antakya çok kötü oldu maalesef. Antakya'ya acıyorum, bakamıyorum. Gittiğim zaman da göremiyorum. Yani bir şey, kimseyi göremiyorum. Çok can kaybı var. O konuda yani gerçekten üzgünüz. Çok üzgünüz. Antakya yerle bir oldu. Cumhurbaşkanı'ndan oralara yatırımların tekrar hayata geçirilmesini istiyoruz.
Borç parayla geçinmeye çalışıyoruz yani. Hayat o kadar pahalanmış ki bize veriyorlar 12.500 lira para. Ev kirası 12.500 lira değil, 15.000 lira, 20.000 lira. O milletvekilleri gelsin 12.500 lirayla kendilerini geçinsin, ben ellerini ayaklarını öperim kendilerini. Böyle hayat olur mu ya? Avrupalı emeklisi geliyor. Türkiye'nin en güzel yörelerinde 5 yıldızlı otellerde uçakla gelip bir ay kalıyor. Tekrar uçakla memleketine Memleketine gidiyor. Ben de emekliyim. Ben de onun memleketine gideyim. 5 yıldızlı otellerde kalayım. 5 yıldızlı yerlerde geçineyim. Çoluğumu çocuğumu alayım gideyim hanımımla beraber gezeyim. Biz buradan Adana'ya giderken akrabalarımız, yeğenlerimiz falan var. Borç para alıp gidiyoruz. Değil oralara gitmeye, borç para alarak gidiyoruz. Hayatımız yani emekli olduysak biz bundan sonra yaşamak, yani güzel bir yaşantı sürmek için emekli olduk. Biz bu şey olduktan sonra bu hayat şartlarında boşu boşuna emekli olmuşuz yani. Hayat şartları çok kötü, çok berbat. Peygamber Efendimiz diyor ki, Peygamber Efendimiz, sen diyor tokken komşun aç yatıyorsa bizden değilsin diyor. Bunu söyleyen Peygamber Efendimiz. Anladın mı? Yazık, günah. Bu emekliler yani bir kısım evvelden zengin vardı, orta direk vardı, fakir vardı. Evvelden siyah beyaz televizyon vardı. O siyah beyaz televizyonlarda Amerikan dizisi vardı, zengin ve yoksul. Şimdi şu anda biz zengin ve yoksulları oynuyoruz yani. Pazarlara gidiyor. Bazı insanları görüyorum, emekli insanlar, tanıdığım insanlar eline şeffaf poşet almamış, siyah poşet almamış. Şimdi şeffaf poşet alırsa içi gözükür. Ama siyah poşet alırsa içi gözükmüyor. Elmanın çürük tarafını kesiyor, atıyor, sağlam tarafını siyah poşet. Kabağın çürük tarafını kesiyor, sağlam tarafını poşete. Yani buna benzer şeylerin hep çürük tarafını kesiyor, siyah poşete atıyor. Ben o insanla karşılaşıp göz göze gelmemek için, benden utanmaması için ben başımı başka tarafa çeviriyorum. Ya bizim de yaşamaya hakkımız var yani. Yazık. Biz yani emekli olduysak mağdur durumda kalalım diye olmadık yani. Allah sonumuzu hayretsin. Suriyeliler bizden iyi yaşıyor. Suriyeliler bizden iyi yaşıyor.
Hayat çok kötü gidiyor. Öncelikle insanların kendi canından ziyade sıcaklık, geçim zorluğu çok zor biliyorsun, hayat şartları o kadar ki şu mevsimin yaz olmasına rağmen o kadar yani sıcak olması. Bu gördüğünüz yerler hepsi rezerv alanı bekliyor. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Bu insanlar evini müteahhite verip yaptıracak inşaat izni yok. Niye yok inşaat izni? Ticari alan. Burayı ofis yapacaksın. Ya bura mahalle arası. Burada ofis mi olur? Ne yüzde yeşil alanın %10 olması gereken yerde %4'müş. Tamamını Çay Mahallesi'nden karşılıyorlar bunu. Bu yanlış bir şey. İskenderun'un en büyük yapılan kötülük budur. Sinekler sanki insanlara mermi gibi geliyor. Isırıyorlar ya. Ondan sonra şu en azından konteynerlerin ya ayda bir yıkansın. Ayda bir ya alın götürüp belediyenin garajında bir yıkanıp temizlense gelse, bu her belediye yapıyor bunu. Yani geçmişte olmadı, yapılmadı diye yani şimdi bugünlerde de yapılmayacak diye bir şey yok ki. Kokuyor ya. Belediye arabası gelsin. Bakın hemen bu mahalle koku.
Etrafı koku sarıyor. Şimdi bu etken yani bulunduğumuz yerde. Asfalt hadi zamanı, şu asfalt zamanı şimdi toz diyeceğiz, hadi yapıldı yarın altyapı yapılacak diye bekliyor. Ama istenilen yerlere, özel yerlere yapılıyor. Bak Çay Mahallesi'nin karşısı, caminin karşısında kaldırım. Geçenlerde yaşlı adam düştü. Ya 50 kere söylüyoruz şurayı yapın. Kaldırım mı yapılıyor? Ne yapılıyorsa caminin karşısında. Yani yoğunluğun olduğu yerde. Ya burası yani yeni muhtar geldi. Muhtar da çözümü değil yani. Adam kendi derdinde. Yani İskenderun'un öyle sorunları var ki. Yani deprem Allah özellikle Antakya, Kırıkhan, bak Antakya, Kırıkhan ve İskenderun'u vurdu. Ya Allah orada yaşayanlara yani inan bizden daha fazla Allah yardım etsin. Onların işleri bizden daha çok. Antakya sıfır noktada. Esnafları hadi gene bizim buradaki hadi belediye gene geçmiş dönem belediye olsun bu dönem çarşı pazar yaptı. Onların da çoğunda çarşı pazar yok. Ufak böyle derme çatma yapmış Antakya'da çarşı pazarları. Oranın esnafı ne yapsın? Yani Antakya benim yanımda dünyada kendi kendine yeten Kuveyt'ten sonra Antakya'ydı. Ama şimdi bırak bir mahalleye yetmiyor Antakya. Çok kötü durumda. Allah onlara yardım etsin. Ben emekliyim. Ben çok şükür idare ediyoruz. Geçimimizi idare ediyoruz. Emekliyim. Allah'a hani çalıştık, emekli olduk, yiyoruz. Ama emekli olmayan devletten yardım alan insanlarımız var. Yani şimdi bu yardım alanlar 3000 lira alıyordu. Şimdi 5000 lira olmuş, 6000 lira. Yani 6000 lirayla ne yapabilir? İki defa pazara gitse biter. Yani bunların yaşam seviyelerini yükseltmesi lazım. Tamam emekliye az para veriliyor. 12.500 tamam az ama onun altında ücret alan veya hiç gelir olmayan insanlarımız var. Ya bunlar ne yapacak? Ölsün mü yani? Hani biz Türk'üz, biz Müslümanız. Birbirimize destek olmamız lazım. Devletin bu kadar imkanları var. Dünyada geliri en yüksek olan ülke Türkiye'dir. Kendi kendine yeten de. Çünkü bizim gelirimiz var. Yiyin yiyin bitmiyor. Bizim bu ülkenin geliri o kadar yüksek ki bitmiyor. Kaynaklarımız da bitmiyor, yiyenlerimiz de bitmiyor. Maşallah. Yedikçe yiyorlar ama kilo almıyorlar. O da ne anlamsa kilo almıyorlar. İşte inşallah kilo alırlar, doyarlar, gözleri doyar da bu insanlarımıza da dönüp yani gereğini yaparlar. Yani çok fakir insanımız var.
Emeklinin durumu belli. Bir an evvel halk otobüsleri anlaşıp yaşlı kartının devreye sokulması.
Vallahi ben hem emekliyim hem çalışıyorum. İyi kötü geçiniyorum ama çok zor.
Yani çocuklar da yardım ediyor. Çocuklar olmazsa geçimimiz pek iyi olmaz yani. Yani İskenderun bir nebze Antakya'dan daha iyi ama Antakyalılar çok kötü durumdalar. Allah yardımcıları olsun. Onlara yani daha iyi bir şekilde el uzatmalarını istirham ediyorum. Bunu artık hükümet şey yapması lazım, el atması lazım, yardım etmesi lazım. Değil mi? Halktan bir şey çıkmaz yani. Halkın cebi boş.
İskenderun'da hayat çok çok kötü. Herkeste bir umutsuzluk, kalplerinde kanama, herkes acıyla yaşamaktalar. Esnaf perişan, emekli perişan, memur perişan, çalışan da perişan. Hani şeyiz hani deprem bizden çok şeyler götürdü ve insanlığımızı da unuttuk. Dostluğu, arkadaşlığı da unuttuk. Yardımlaşmayı da unuttuk. Zaten yukarıdaki bizim canımızı zaten okuyor. Biliyor musunuz? Hatay'ı gözden çıkarmış biri. Umudumuz sıfır. İskenderun'da şu an müthiş derecede bir hani inşaat var. Mesela bizim de evimiz orta hasarlıydı. Şeye müteahhite verdik, yerinde dönüşüme. Hani daha yıkılmadı. Tabii parasını şunun hepsini anlaştık ama her yerde bir inşaat faaliyeti var. Hani çadırlarda İskenderun'da pek kimse yok. Fakat şeylerde var, konteynerde var. Yani İskenderun konteynerinden biraz şanslı çıktı. Ama kimse mutlu değil. Sıcaklar almış başını düşünün. Ben oturduğum yerde ben şu an terdeyim. Hani ve sıkıntılı millet. Ha ben emekliyim. Kız kardeşimle birlikteyiz. Hani ben biraz disiplinliyim. Hani tamam benim kimseye muhtaçlığım yok. Ama ben bu yaşıma kadar İskenderun'da 35 liraya domates alıyorum. 30 liraya salatalık alıyorum. Ondan sonra şeftalinin kilosu 40 lira 50 lira. Fasulyenin kilosu 80 lira 100 lira. Nasıl geçim olsun? Ve İskenderun bir sebze bölgesi. Bir basit daha bir şey söyleyeyim. Limon. Ya 3 liraya 5 liraya benim arkadaşlarım bahçede limonu satamadılar. Şu an ben 35 liraya limon alıyorum ya. Nasıl geçim olsun? He? Bakın ben emekli olduğumda biliyor musunuz 300 lira aylık aldım 2002 yılında. 300 lira 15 çeyrek altın alıyordum. Şimdi 3 çeyrek altın alıyorum ben. Nerede benim 12 çeyrek altınım?
He? Nasıl geçim olsun? Aa, verdiği zammı da gördük. Alsın başına çalsın. Bakın ben Antakya'da 7 sene memurluk yaptım. O güzel, şimdi inanır mısın? Ağlamamak için Antakya'ya gitmiyorum. Çok dostlarım var. Bende de çok depremde ölenlerimiz oldu. Biliyor musunuz? Zaten içimiz kan ağlıyor. Vallahi Antakya'ya gidemiyorum. Belki arkadaşlarım bana kızıyorlar. Niye gelmiyorsun diye. Nasıl geleyim ya? Ha? Söylen. Nasıl derdine derman olayım? Gücüm yetmiyor. Hani böyle. İnşallah ayağa kalkarız ama benim bunlardan umudum yok.
Şükür Allah'a. İyiyiz. Herhangi bir sıkıntı yok. Gereken yapılıyor. Gördüğünüz gibi genel olarak görüyorsunuz. Herkes hayatını yaşıyor yani. Herhangi bir sıkıntının olmadığını belli oluyor zaten.
İskenderun'da sosyal yaşam maalesef sıfır. Hayat sıfır. Hiçbir şey yok yani. Hayat diye bir şey kalmadı zaten. Yani her şey çok kötü, berbat. Özellikle depremden sonra daha da berbat oldu. Hakkımızda hayırlısı olsun. İskenderun'un gündeminde cezalar var. İnsanları bitirmek var. Esnafı bitirmek var. Başka bir şey yok yani zaten. İnsanlığın bittiği yerdeyiz yani. Antakya ile ilgili yapacak bir şey yok. Allah yardımcıları olsun. Zaten Antakya diye bir yer kalmadı. Yeni hayatlarında inşallah başarılı olurlar. Ne diyelim, başka diyecek bir şey yok.
İskenderun'da hayat çok kötü gidiyor. İskenderun'un hali belli zaten, depremden çıkan bir yer. Yani daha hiç bir şey yapılmamış İskenderun'da. Olduğu gibi her şey duruyor. Ekonomi desen zaten ekonomi çok kötü, çok berbat. Yani alım gücü, insanların alım gücü çok düşük. Şu anda insanlar ben görüyorum yani. Ben 10 gün önce Almanya'da geldim. Oradaki alım gücüyle buradakinin arasında dağlar kadar fark var. Şunu demek istiyorum, Almanya'da gelenler yok Almanya çok kötü, yok Almanya çok berbat demesinler. Yani Almanya'nın alım gücü, insanların ekonomisi daha farklı. Demokrasi var Almanya'da, Almanya'da her türlü şey var ama burada kesinlikle yok. Şunlar demek istiyorum, ekonomi kötü. İnsanlar geçinemiyor, insanların alım gücü yok yani.
Depremden önce bayağı yani sosyalleşecek alanlarımız çoktu ama şimdi azaldı. Arkadaşlarımızla vakit geçirebileceğimiz alanlar, yani kısıtlı alanlar var. Genellikle yani geziyoruz, kahve içmeye gidiyoruz. Çok fazla bir şey yapılacak yer yok zaten buralarda.
Vallahi şu an hiç iyi gitmiyor. Bu depremden sonra bayağı bir yani Ekmeğe muhtaç kaldım diyelim. Yani ben serbest çalışıyorum. Burada ya Yapı Kredi Bankası'nın önünde araba yıkıyorum ben. Önceler bankalar vardı. Bankalara gelen gidenlerin arabasını park ettiriyorduk. Birkaç kuruş elimize geçiyordu. Şu an hayat İskenderun'da durmuş. Esnaf kan ağlıyor. Allah yardımcımız olsun. Antakya bizden daha kötü. Allah onlara da yardım etsin. Çünkü gittim gördüm. Bayağı yani herkes konteynerde perişan. Allah onlara da yardım etsin. Biz onlara göre bir nebze iyiyiz. Şükürler olsun Rabbime. Kaymakam Beyimiz de çalışma yapmış. Çoğunun evinde bir şey yokmuş. Orada yatıyorlarmış. Sırf birkaç kuruş almak için veya yardımlardan faydalanmak için. Kaymakam Bey şu an o şeylerde çalışmalarla ilgili konuşuyordu. O gün dinledik. Yani böyle vallahi. Konutları yükseliyor. Daha ben taşınan bir kişi ben görmedim vallahi. Ama yükseliyor. Ben gördüm, şahidim yani. İskenderun'da var, sıkıntılar var. Maddi yönden sıkıntı var. Yoksa şehrimiz güzel. Allah razı olsun, belediye başkanımız iyi, Mehmet Dönmez. Allah ondan bin kere razı olsun. Yollarımızı yaptı, sahilimizi yapıyor. Mehmet Bey yani hakikaten Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız da iyi. Mehmet Öntürk. Allah ondan da razı olsun. Yani biz başkanlarımızdan sonuna kadar memnunuz. Size de ayrıca teşekkür ederim. Buraya kadar gelmişsiniz. Allah hepinizden razı olsun.
İskenderun'da hayat çok kötü. Depremden sonra çok zedelendik. Eşimizi, dostumuzu kaybettik. Hayat durgun yani. İnanın saat daha işte saat kaç oldu daha sifte etmedik. Yani kimse dışarıya çıkmıyor. Parası olan harcamıyor. Yani geleceğimiz ne oldu? Allah razı olsun işte belediyemizden, kaymakamımızdan. Yani güvenlik güçlerinden her konuda yardımcı oluyorlar ama işte maddi durumumuz biraz zayıf. Buradakilerin hiçbirinin bir geliri yok yani. Buradan başka gelirimiz yok. Yani bir sıkıntı oradan başlıyor. Zaten herkes de yaz geldiği için terlik giyiyor, spor ayakkabısı giyiyor. O yüzden biraz sıkıntı oluyor. Yani bakalım durum ne olacak? Yani şu devletimiz de bize sahip çıkarsa, yani deprem bölgesi diye bize bir, mesela ben tek yaşıyorum, tek başına yaşıyorum, konteynerde kalıyorum yani ben gün bulup gün yiyorum. Yani bugün hiç sifte etmedim, bir ekmeğimi alacağım, bir de peynir alacağım, evime gideceğim. Ha bir de bize başkanımız da Allah razı olsun, yeni başkanımızdan, Mehmet başkanımızdan, Büyükşehir Belediyesi başkanımızdan Allah razı olsun. Mehmet başkanımız da bize söz vermişti, burayı daha güzelleştirecekti, modern bir şey yapacaktı. Biraz onu yoğun olduğu için ona da hak veriyorum ben yani. İskenderun deprem bölgesi olduğu için sahilimiz mesela taştı. Sular buraya kadar geldi. Onunla uğraşıyor. 5 Temmuz vardı. Sağ olsun başkanımız Mehmet Öztürk başkanımız uğraştı. Dedi millet biraz şeyi unutsun diye, depremi unutsun diye.
Bir şenlik yapıldı. Yani inanın zor durumdayız yani. Şimdi eş dost Allah razı olsun, bazen işte diyoruz abi ekmek paramız yok filan. Eş dost ne kadar verecek? Veriyor 50 lira 100 lira yani diyor bir ekmeğini al, şeyini al. Onun için yani işte şeyde bu ay kalktı. Sosyal yardım alıyordum ayda 850 lira. Bir yıl Cumhurbaşkanımız uzatmıştı bu şeyi. Ama şimdi bir daha uzatırsa bizler için yani emekliler için falan değil. Hani hiçbir şey olmayan. Benim mesela hiçbir şeyim yok. Benim sigortam bile yok. Dikili ağacım bile.
Ciddi anlamda etkilendi. Sonuçta nüfus buradan Antalya'ya, Konya'ya, o gibi depremin daha az etkisini gösterebileceği illere insanları buradan taşınmak zorunda bıraktı diyebilirim yani. Gerçekten sıkıntılı. Allah bir daha da yaşatmasın ya kimseye. Geçen 1,5 senede daha düzeldi diyebilirim yani. Ama ilk başlarda çok problemliydi yani ya. Gerçekten sosyal hayat insanları psikolojik olarak etkilemiş durumdaydı deprem. Ya sosyal hayat yok diyebilirdim yani. İlk 3 ay, 4 ay gerçekten çok problemliydi yani. Ama şu anda gayet iyi. İnsanlar biraz daha alıştı. Yani şimdi gelecek planlarını da ona göre yapıyorlar. Yani insanlar evlerini daha küçük seçiyorlar. O gibi şeyler yani. Antakya'ya geçen gün gittim. Allah'ım dedim ya, ben üniversiteyi orada okudum. Nasıl olmuş dedim burası ya. Allah bir daha yaşatmasın ya. Çok çok kötü olmuş. Ben üniversiteyi orada 4 sene geçirdim. Çok kötü durumda. İnşallah bir daha böyle bir şey olmaz ya. Hep çocukluğumuzdan beri dinliyorduk işte Hatay 40 yılda bir yıkılırmış, 100 yılda bir yıkılırmış diye. İşte bu yıkımı Allah gösterdi bize yani. Vallahi bir daha olmaz inşallah. Çok kötü ya Antakya. İnşallah düzelir bir an önce.
Ya şu anki izlenime göre daha yani gün geçtikçe daha iyiye biniyor. Tabii ortalık daha da toparlandığı zaman daha da güzel olacağına inanıyoruz. En azından şu an her şey güzel, yavaş yavaş ilerliyor. Tabii biraz daha hızlı olursa bizim için çok daha iyi olur. Sonuçta bizler de esnafız yani. İyi olur yani ama şu an gidişat iyi. Memnunuz şu an. Yani Antakya'ya nazaran biz hani çok çok iyiyiz. Yani bizden çok hasar alan bölgeler zaten Profesör Muammer Aksoy Caddesi, bizim Akbağlar bölgesinde Mustafa Kemal ve birkaç yer daha ama Antakya hani kesinlikle hani kıyaslanamaz yani Antakya ile hiçbir şehir kıyaslanamaz. İki yani bu en çok zarar Antakya aldı tabii. Yani hepimize Allah yardımcısı olsun. Antakya'nın daha çok Allah yardımcısı olsun. Orada işler biraz daha zor.
Çoğu aktiviteler başladı yani yaz tatili geldiği için voleybola gidenler var, basketbola gidenler var, yüzmeye gidenler var. Ben ikisine katılmıştım, yüzmeye ve basketbola ve memnunum. Çok iyi hani depremden sonra her şeyi düzeltmeye çalışıyorlar. Yani eski şeyleri yapmaya çalışıyorlar. Sahil mesela, sahilde düzelttiler. Öyle işte güzel. Depremden önce daha güzeldi. Hani böyle yıkık yerler yoktu. Mesela önceden biz buraya geldiğimizde bir aya kadar hani angus kokusundan duramıyorduk. Burada sporlarımızı yapamıyorduk. Hani yakınlarda çok maçlar oluyor ama hani buranın bir artık anlamı kalmadı depremden sonra. Çünkü çok yıkıklar var mesela.
Burger Queen orayı hep su alıyor. Annem orada çalışıyor benim. Hep orayı su alıyor ve hani herkesin yer değiştirmek zorunda bırakıyor depremden sonra.
Eski hareketliği yok ama inşallah açılacak. Ben Antakya'lıyım. Antakya'da depremden geldim. Yeniden yapıyoruz. Yeniden doğacak. Doğar da. Antakya kendinden bereketli. Yeniden doğar, çok bereketli bir şehir. Çünkü yüzyıllarca imparatorluk başkanı olmuş, büyük şehir olmuş. Ve iklimi de, coğrafyası da çok güzel. İnsanların yaşamasına uygun. Ben burada oğluma geldim. Yani orada evim yıkılınca oğlumla kalıyorum. Ama yine de İskenderun bize iyi bir yer oldu. İyi bir yani yerleşmiş, burada sığınmış olduk bir çeşit. İyi oldu İskenderun, bence yine medeni güzel bir yer.
İskenderun'da hayat çok kötü. Hem havalar sıcak hem cepler soğuk. Depremden önce iyiydi. O zaman enflasyon biraz daha düşüktü. Şimdi enflasyonun yükselmesiyle biraz daha zorlaştı hayat.